Esselamu Aleyküm ve Rahmetullahi ve Berekatüh sevgili arkadaşlar. Yine bir tarihi mekanda ve siyer coğrafyasının bileşenlerinden sayılan bir noktada beraberiz. Burası Uhud Dağı'nın hemen dibi. Rivayete göre Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem burada iki vakit namaz kılmıştır. Birinci vakit öğle, diğeri ise ikindi. Ve burada Uhud Savaşı'nın zorlu günlerinde oturarak namaz kıldığını, kasır yapmadan yani kısaltmadan namaz kıldığını biliyoruz. Bakın şu çardağın altındaki mihrap bunun bir işaretçisi. Burası bir namazgah aynı zamanda. Allah Resulü'nden sonra da burada namaz kılmak artık bir sünnet olarak devam ettirilen geleneklerden bir tanesi. Burayı şöyle geniş açıyla baktığınızda daha net tanırsınız arkadaşlar. Şu karşıda bulunan mağara Uhud Savaşı'nın zorlu anlarında Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem ve arkadaşlar Hazreti Ebubekir, Hazreti Ömer gibi ashabın ileri gelenlerinin sığındığı bir sığınaktı. Uhud'la ve Hazreti Peygamber'le sıkı bir bağı olan bu mescit artık Müslümanların uğradığı, namaz kıldığı bir yerdi. Bir müddet kapalıydı, tadilat gördü ve artık tekrar ziyaretçilerin ziyaretine açılmayı beklemekte.